Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hazır havalar soğumuşken sizlere bol kalorili ve vitaminli bir mısır ekmeği tarifiyle geldim. Ben de böyle atadan kalma tarifimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Annem nasıl yapardı, ondan nasıl gördüm. Şimdi 4 su bardağı unu, ben kavrulmuş un kullanıyorum. Bunu kabıma boca ettim. Rahatça görebilin diye de şeffaf bir kap seçtim. Şimdi arkadaşlar mısır ekmeği kesinlikle kaynar suyla yoğruluyor. O yüzden elimi kullanamayacağım ama annem benim eliyle yoğururdu. Şimdilik ben şuraya 1 litre kadar su hazırladım ama onun hepsini kullanmayacağım. Aldığı kadar kalın bir hamur yapacağım. Ama suyumuz kaynar olacak fakat kesinlikle o kaynarı boca etmiyoruz. Azıcık içime suyu ilave ediyoruz kaynarlığını almak için. Bu önemli bir püf noktası. Şimdi önce yarım su bardağı sıvı yağ ekliyoruz mısır unumuza. Yani bunu bir su bardağı verenler var. Asla böyle bir hataya düşmeyin. Niye? Zaten mısır çok kalorili bir besin. Ve biz onu tekrar daha bir kalorili hale getirmememiz gerekiyor. Kendi kendine yetiyor. Ve hemen 3 kaşık yoğurt. Artık pandemi yılı geçti. Yoğurdumuzu da kendimiz yapalım. Kendi yaptığım yoğurdu kullanıyorum ben. Ve hemen bir dolu yemek kaşığı tepeleme ben şeker kullandım. Bir yemek kaşığı silme tuz kullandım. Ardından bir paket kabartma tozu kullanıyorum. Ve her zaman böyle biraz da çıtır olsun diye bir çay kaşığı dolusu da karbonat kullandım. Önce ben bunları bir karıştıracağım. Sonra sıcak suyunu ilave edeceğim. Şimdi sıcak suyunu bir miktar ekliyorum. Bir bardaktan fazla döktüm. Yavaş yavaş onu göreceğim ben. Mısır unu çok su çeker. Çektikçe ilave edeceğiz. Normalde yumurta ekleyenler de var bu tarife ama kaynar suyla yumurta pişeceği için bunu çok gerekli görmüyorum.
Şimdi ben ne kadardan su eklersem hepsini çektirebilirim. Ama bunu yeterli buluyorum. Çünkü katı bir hamur elde etmek istiyorum. Bunu iyice yoğuralım kaşığımızla beraber. Bütün sıvıyı içine çeksin ve kendini toparlasın. Tıpkı beyaz ekmeği nasıl yoğuruyoruz? Hani suyu çekti falan, yoğurmayı yarıda kesmeyelim. Şimdi yağlamış olduğumuz borcamımıza bunu ben aktaracağım. Evet, ben size tamamen bir eski tarif vereceğim için hiç böyle denediniz mi bilmiyorum ama bilenler bilir. Lahana yaprağı diziyoruz. Tepsimizin, ama tepsimizi yağladık. Bu çok güzel böyle bir aroma veriyor. Lahanalarımız kış olduğu için biraz sararmış. Ben daha yeşillerinden lahana yemeğimi yaptım. Hiç önemi yok bu sarı olmalarının. Önemli olan tadını vermesi. Niye taze lahana kullanıyoruz? Yani kolayca pişsin diye. Bunda bir önemi yok. Çünkü zaten fırında pişecek. Altı ona bir aroma katacak lahana tabanı. Şimdi mısır ekmeğimi üzerine boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi kalın bir hamur oldu. Yani katı. Şimdi tabağa su koydum. Elimi ıslıyorum. Ekmeğime şekil veriyorum. Bunu siz malum ben bunu kanal için çektiğim için un miktarını daha sizin yapabileceğiniz ayarda ayarlamaya çalıştım. Hani ben bunu 8 bardakla da yapsam yenir. Çünkü sonuçta bu bir ekmek. Biraz da araştırma yaptım. Folik asit B12 içeriyor. Ve çölyak hastalarının kullanabildiği ekmek diye geçiyor.
Ispanaktan ve C vitamini içerikli sebze meyvelerden bile hani yarışıyormuş. Diyet yaparken de dikkatli kullanalım çünkü kalorisi bayağı yüksek. Neden? Yani bunu ekmek olarak kullanırsınız. Yanında bir şey yemeseniz o günkü öğününüzü fazla fazla tamamlamış olacaksınız. O kadar besin değeri yüksek. Eskilerimiz yermiş, sonra çalışmaya gidermiş, eritirmiş. Malum bizim öyle bir şansımız olmadığı için bu günlerde dikkatli tüketmekte ya da yanını boş bırakmakta fayda var. Biz mısır ekmeğiyle yoğurt çok tüketiyoruz. Şimdi bu üzerini hafif böyle ıslak olursa çok iyi olur. Pişerken o suyu da içine çekecek. Hani kupkuru tepsiye koymasak daha güzel olur. Ve bıçakla dilim yapıyoruz. Alta kadar kesmemize gerek yok. Üstten bir dilim yapıyoruz ki kırarken görsel olarak da güzel bir şekil oluştursun. Ve hemen çok az elimizin ucuyla beyaz un böyle hafif pembeleşsin diye atıyoruz. Ben ekmeğimi 190 derecede pişireceğim. Yaklaşık bir saatimi alacak bu benim. Zaten videoda da göstereceğim. Kalın bir katman, çıtır bir katman oluşacak üzerinde. Yani üzeri bayağı bir kalınlaşması gerekiyor. Şimdi ekmeğimi fırınıma sürüyorum. Evet arkadaşlar, mısır ekmeğimiz ince olduğu için bizimkisi bir saatten evvel pişti. Piştikten sonra, yani bu katılığı elde ettikten sonra muhakkak 10 dakika fırında dinlenmesi için bekleyelim. Neden? İçini çeksin. Şimdi bakalım mısır ekmeğimiz nasıl olmuş. Bakın, lahananın katmanı altta. Biz istediğimiz gibi çıtır çıtır, bakın mısır ekmeğine ufalayacağımız lahana yemeğimize şu katmanı görüyorsunuz. Bu çok değişik bir mayhoş, bir keresinde tatmıştım. Üzüm yaprağıyla bir tür tuzlu pasta yapanlar vardı bir yöreye ait. Ona da çok benziyor diyebilirim.
Arkadaşlar mısır ekmeğimiz servise hazır. Sizlere ve bizlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, izlemeyi ve eşe dosta önermeyi unutmayalım lütfen.